Herkese merhaba. Biz Asya ile ve Tuana ile bugün oyun parkına geldik. Burada vakit geçireceğiz değil mi kızlar? Evet, Asya hemen bir balinaya binerek başladı oyun parkında. Mavi bir balinaya bindi. Asya, dönüyor musun sen şimdi? Dönüyor musun anneciğim? Güzel otur ama güzel oturmadın ki. Öyle düşebilirsin. Güzel otur balinaya. He, he. Sallanıyor Asya. Pembe balina var, mavi var. Tuana da yeşil balinaya binmiş. Gördünüz mü? Çok güzel. Bir sürü oyuncak var. Biz hepsine bineceğiz değil mi Asya? Binelim mi hepsine? Ay bu çok güzel dönüyor bu. Ay harika. Hadi hemen. Ay balina çarptı Asya'ya. Kalk bakalım. Kalk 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 kalk. Hemen ablanın elini tut. Burada tırmanma şeyi var. Buna çıkalım. Sen de atla bakalım ablanın yanına. Ablası çek Asya'yı. Çek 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 çek. Ay nasıl çıkacaksınız bir bakayım ben size. Hadi bakalım çıkın. Ay sen de o yandakine çık. Aferin Asya, sen de onu tut. Bas bakalım, ayağını bas önce. Önce ayağını bas anneciğim. Tuana çıktı bile en tepeye kadar. Asya sen de çık. Çık bakalım. Bas ayağını. Bas ayağını. Ama o biliyor musun Asya, onda çok ayak basacak yer yok. Bence gel buna. Gel buna bas. İn Asya, in sen oradan Asya. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel sen buna ayağını bas. Gel. Ay zıpla ya da zıpla. Çok güzel. Bunda da mı zıplanıyor Tuana? Bak bakalım bunda zıplanıyor mu? Evet. Bakayım. Heh, yok zıplanmıyor değil mi onda? Yok, başka bir şeye gidelim o zaman. Zıplıyor bu kızlar. Aa, çok zıplanmıyor. Ama orada bir şey söyleyeceğim. Orada trambolin var. Gidelim onda zıplayalım mı? Hadi Tuana ablanı takip et. Hızlı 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 yakala bakalım. Yakala, kaçıyor ablan. Yakala yakala yakala. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sonra top havuzuna da atlayacağız. Bak orada zıplıyor önce. Gel Tuana'nın yanında zıplayalım, sonra buna girelim. Geç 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 geç. Ay ay ay. Sen al Tuana'yı. Tuana'nın yanına çık bakalım. Ay zıplayın zıplayın. 1, 2, 3. Ay düştü Asya. Çok komik oldu. Çok güzel. Çok eğlenceli değil mi Asya?
Asya top havuzu var.
Evet. Gel top havuzuna çıkalım.
Kaydıraktan kayalım.
Hadi gel. Gel bakalım top havuzuna gidelim. Gel girin bakalım. Gir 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 gir. Hii, nasıl yüzüyorlar bu top havuzun? Sen de yüz bakayım. Nasıl yüzüyorsun top havuzunda? Yüz bakalım. Wow! Tuana da atlıyor. Atla. <laughs> Çok güzel. Bir şey söyleyeceğim Tuana. Bence çıkın kaydıraktan topların içine düşün. Hadi Asya Tuana'yı takip et. Tuana'yı takip et bak. Takip et Tuana'yı. Ay düşüyor Asya. Tuana'yı takip et. Bak kaydıraktan kayacaksınız. Buradan içeri girin. Hadi bakalım çabuk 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 çabuk. Ay düşüyor bu kızlar. Hadi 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 hadi. Çık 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 çık. He? Bas bakalım merdivene. Aferin size. Hadi çıkın çıkın, ben sizi buradan kaydıraktan bekliyorum. Çabuk olun. Kızlar hadi bekliyorum sizi burada. Hadi gelin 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 gelin. Şimdi kay bakalım. 1, 2. Wow! <laughs> Çok güzel. Çok eğlenceli bu. Ben bayıldım buna. Asya biraz yüzecek. Ay birileri de geldi. Asya biraz yüzecek misiniz? Aa, Tuana'ya bakın nasıl yüzüyor Tuana. Tuana. Asya'ya bakayım. Ay Asya da yüzüyor Tuana. Ay çok güzel bu top havuzu. Bayıldım ben bu top havuzuna. Asya bir daha kaydıraktan hadi. Bak Tuana ablan çıkıyor. Hadi sen de git yanına. Yakala Tuana'yı dikkatli. Bir daha gidiyorlar, bir daha kaydıraktan kayacaklar. Bekliyorum sizi kızlar burada. Çabuk çabuk uçun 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 uçun. Oo! Asya da uçuyor şurada. Oo! <laughs> Çok eğlenceli. Hemen yüz Tuana ablana doğru. Yüz bakalım havuzun içinde. Oo, çok güzel bu top havuzu ya. Bayıldım bu top havuzuna ya. Evet. Bir şey söyleyeceğim. Burada dönen şeyler var. Onlara da binelim mi? Asya bak dönen şeyler var burada. Bisiklet var. Aa Tuana ben orada çok güzel bir şey gördüm. Bak içeride dönüyor. Ona da bakalım mı? Koşun koşun koşun. Asya önce bisiklet gel Tuana. Önce bisiklete binin Tuana gel. Ya tamam Asya ona da geldi. Gel gel hadi buna binelim. Sonra bisiklete binelim. Hadi bakalım geçin. Aa burası neresi? Burası neresi? Asya ay. Asya burası neresi böyle? Dönüyor, kafamıza çarpmasın, dikkat edin. Aa böyle inip üstüne mi çıkıyorsun? Ay Asya zaten kısacık, onun kafasına çarpmaz ki. Tuana sen kendini kurtar. Bravo Tuana, bravo. Tuana'yı hiç çarpmadı. Bravo Tuana'ya. Gel bakalım Asya bisiklete binelim hadi gel. Gel çıkın bisiklete. Oo, sonra Tuana ablan seni bak nasıl hızlı sürecek şimdi. Asya yeşil bisiklete bindi, Tuana da sarı bisiklete bindi. Hadi bakalım 1, 2, 3 başlayın. Döndürün, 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 döndürün. <laughs> Döndürün bakalım, döndürün. Ay bas kornaya da bas, Tuana da basıyor bak. Bas bakalım. Hadi git bakalım. Çok güzelmiş bu bisiklet.
Salıncağa binin Tuana. Düşersin öyle. Güzel oturun bakalım kızlar. Asya ters bir kere. <laughs> Tuana bir kere durdur önce, Asya bir binsin güzelce. Binemedi öyle. Asya bir güzel binelim. Gel önce bir dur. Aa, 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 Asya. Güzelce bir bin önce otur. He, şimdi iplerden sıkıca tut. Hadi bakalım. Şimdi Tuana da otursun. He, otur otur oturun kızlar. Asya. Dönen salıncak bu çok güzel. Aa, iki kız da pembişlere binmişler. Çok güzel. Sıkı tut tamam mı Asya? Aa, kenarlara çarpıyorlar. Nasıl salıncak bu ya? Yan gidiyor bu salıncak. <laughs> Çok güzel. Çok eğlenceli değil mi Asya? Çok eğlenceli bu. Bana da çarptı salıncak. Tuana çok hızlı sallıyor Asya'yı. Hadi gelin bir de şimdi dönen bir şey var, ona binelim. Gelin. Dönen bir şey var, ben onu gördüm. Hadi ona çıkalım. Gel bakalım. Hadi gel. Gel gel gel. Bak orada ben gördüm. Hemen hemen koş koş koş. Ay ay. <laughs> Sen de yakala Asya. Otur bakalım üstüne. Oy çok güzel bu topla. Sen de otur topun üstüne. Yakala topu. Otur topun üstüne. Otur bak Tuana nasıl sallanıyor. Maymuşlar gibi. Gel ben sana yardım edeyim. Bir de Asya'da nasıl çarpıyorlar. Maymuşlar gibi oldu bu kızlar. Nasıl tutuyorlar? Asya sıkı sıkı tutuyor musun? Sıkı sıkı tutuyor musun? Bakayım sen neredesin? Burada mısın? Tuana da bindi bir. Aa, bir de ona binelim. Gelin, bu ne? Tren gibi mi birazcık? Galiba tren gibi. Bin bakalım. Asya sen de ablanın arkasına bin. Aa, dönüyor mu? Asya kesin düşer onda Tuana. Ay Tuana da düştü. Asya da kesin düşer bence onda. Sen de bin bakalım. Asya düşecek mi bakalım bir. Bir binemedi bile Asya. Bin bakalım önce güzelce bin. Heh. Bakayım şimdi nasıl gidiyorsunuz? Bakayım. Heh. Hadi bakalım. Asya sıkı tut tamam mı? Düşme tamam mı? Ay çok güzelmiş bu ya. Tırtıl gibi. Çok eğlenceli bu. Ay Asya, bu park çok eğlenceli değil mi? Ay Asya düştü. Tuana bak bir de burada ne gördüm ben. Bir şey söyleyeceğim Asya bak. Dönen bir şey var, ona da binelim. Hadi bakalım kızlar. Asya bak Tuana ablan nereye gitti? Bak Tuana'ya nereye gitti? Bak. Nasıl çıktı, tırmanıyor, sen de koş bakalım. Koş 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 koş. Ay Tuana'ya bakın, en tepede tırmanmış. Asya da çıkacak şimdi. Ay Asya. Asya sen bence orada kal anneciğim. Orada dön sen. Sen yukarıya kadar çıkan bak Tuana da burada sallanıyor, dönüyor şimdi. Döndür Tuana, döndür. Asya'yı da döndür döndür. Kendine dön. Ay ay ay. Asya'yı da dön. Asya gel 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 gel. Seni yakaladım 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 yakaladım. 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 Bak bak Tuana nereye çıktı bak. Aa düşersin ama Asya sen içine.
Sen onun içine düşersin Asya. Ay bu çok güzelmiş, dönen renkli bir şey. Aa bak kurbağa gördüm burada. Kurbağaya bak. Kurbağaya bak. Aa nasıl bir kurbağa bu? Asya bak kurbağaya. Oturuyor musun buraya? Ne yapıyorsun? Ay üstüne çıktı Asya. Kurbağa. Sarıl kurbağa. Aa, kurbağayla havaya kalktı Asya. Çok güzel. Bir de at var değil mi Asya? Havuza atlayacak Tuana. Top havuzuna atla bakalım Tuana. Göreyim seni. Göreyim seni. <gasps> Çok güzel. Asya da atlayacak bak şimdi. 1, 2. <laughs> Top savaşı. Top savaşı yapın hadi, top savaşı. Top savaşı Asya. Ay. <laughs> Bir daha mı atlayacaksınız? Hadi atlayın. Tamam. Bir daha atla bakalım Asya şimdi. 1, 2, 3. Tuana atladı. Asya da geliyor. Şimdi Asya 1, 2, 3. Bravo size. Asya seni yakalamaya geliyor. Tuana, Asya seni yakalamaya geliyor. Ay Tuana kaydı. Asya da geliyor. Asya nerede kaldın sen? Seni bekliyoruz. Geldi, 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 geldi. Oh, Asya da uçtu topların içine. Bir şey söyleyeceğim. Tuana bir daha çıktı. Bak geliyor arkanda Tuana geliyor bak. Yukarıda geliyor, geliyor, geliyor. Gel, yüzüstü kayıyor Tuana. Hop, kaydı. Sen de mi kayacaksın bir daha? Hadi kay, bir daha kay bakalım. Bir daha çık bakalım o zaman Mert. Ay Tuana nasıl atladı toplara ya. Hadi bir daha sen de bir daha atla. Hadi çık o zaman. Çık o zaman, bekliyoruz biz seni. Çık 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 çık. Buradan çık bakalım. Hadi Tuana yüzüyor burada. Sen gel bak, Tuana burada yüzüyor havuzda. Kay o zaman. 1, 2. <laughs> Çok eğlenceli ya. Zıp zıpa gidiyoruz. Tramboline gidiyoruz tekrardan. İkisi de zıplayacak bu kızlar. Hadi bakalım çık zıp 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 zıp. Zıpla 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 zıpla. Bir şey söyleyeceğim. Tuana kaçtı. Nereye saklandı Tuana? Geliyor mu? Geldi. Hadi zıplayın bakalım kızlar. Ay Tuana düştü. <laughs> Tuana düştü. Hadi zıplayın bakalım. Hadi. Oh, oh, oh. Ay çok güzel bu zıp zıp. Çok eğlenceli. Burada kim var? Bu pencerede kim var? Merhaba. Aa, orada bile düştü Asya. Merhaba. Hadi kay bakalım, ben seni yakalayacağım şimdi burada. Kay bakalım biraz daha. 1, 2, 3. Uçtu uçtu Asya havuza uçtu. Tuana nereye koştu? Tuana nereye kaçtı? Bir daha mı kayacaksın? Geliyor Tuana, Tuana geliyor Tuana. Atladı bile havuza. <laughs> Asya bir daha kay. Sen de yakala Tuana Asya'yı. Oy, bu kızlar hep düşüyor, takılıyor, düşüyorlar. Hadi bakalım bir daha kayın. Kim önce kayacak? Kim önce kayacak? Kim önce kayacak? Geliyorlar. 1, 2, 3. Asya önce kaydı. Asya kazandı. <laughs> <laughs> Aferin bu kızlara. Bravo size ya. Bravo. Bu kızlar. Bir daha çıkıyorlar top havuzunun başına. <gasps> Kim kayacak? Kim kayacak? Kim kayacak? Aa, ikisi de aynı anda kaydı. <laughs> Çok güzel kaydınız ya. Bravo size. Hadi bir daha, Tuana yüzüstü yüzüyor ya. Tuana kayboldu topların içinde. Aa, Asya'yı kaybet Tuana topların içinde. Asya'nın üstüne top at hadi. Hadi bakalım gel. Gel bakalım, Asya'yı bulamayalım şimdi. Asya'yı bulamayacağız. Aa, Asya neredesin? <laughs> Asya neredesin? Seni göremiyoruz. Aa, Asya kayboldu arkadaşlar. Hiç kafasını bile görmüyoruz değil mi? <laughs> Asya ay çıktı bu kız, topların içinden çıktı. Bir daha, bir daha, hadi bir daha. Düşüyor Asya, bir türlü kalkamıyor. Bir daha, hadi bakalım bir daha. Tuana da kayboldu. Tuana'yı da göremiyoruz şimdi. Asya şimdi sen de Tuana'yı sakla topların içine. Hadi sen de Tuana'yı sakla gel. Ay sen de sakla. Üstüne atsana Tuana'nın. Heh. Ay Tuana kayboldu. Kafasını göremiyoruz Tuana'nın. Hadi şimdi bir de bana bay bay yapın, kendimiz oynayalım. Hadi bay bay. Bay bay arkadaşlarım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs>